Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen zil butonunu aktifleştirin ki yeni videolarımızdan haberdar olun. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Kamuya memur alımları ile ilgili açıklamalar geldi. Hangi kamu kurumlarında, hangi pozisyonlarda alım yapılacak? Hemen ayrıntılara geçiyorum. İlki Et ve Süt Kurumu memur alımı. Et ve Süt Kurumu'nda arkadaşlar yedi baş müfettiş ve bir şube müdürü alınıyor. Başvuru şartlarında genel şartlarda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak ve gerekli eğitim düzeyine sahip olmak ki bunlar daha sonra açıklanacak. yirmi sekiz Mayıs'ta resmi gazetede yayınlandı yapılacak olan alımlar. Diğer kamu kurumuna hemen geçiyorum arkadaşlar. TEDAŞ memur alımı var. Yeni kadro tahsisi ve memur alımı detayları açıklandı. Hangi pozisyonlarda alımlar yapılacak? yüz altmış yedi yeni personel alınacak arkadaşlar. yüz altmış yedi yeni kadro açılıyor TEDAŞ'a. Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda alım yapılacak. Merkezde dava takip memuru üç kişi, merkezde baş mühendis yirmi kişi, merkezde mühendis otuz beş kişi, taşrada teknik uzman on kişi, taşrada avukat on dört kişi, taşrada dava takip memuru beş kişi, taşrada baş mühendis yirmi beş kişi, yine taşrada mühendis elli beş kişi olmak üzere yüz altmış yedi kişi alınıyor arkadaşlar. Diğer memur alımı yapılacak kamu kurumuna hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar, TEİAŞ yüz altmış üç memur alımı yapacak. Bunlarda da hangi kadrolarda yapılacak ayrıntılara hemen geçelim. Taşra ve Merkez Teşkilatı olmak üzere alımlar yapılıyor. Bir işletme müdürü, beş işletme müdür yardımcısı, beş grup baş mühendisi, elli baş mühendis, yüz mühendis, iki diyetisyen alınıyor arkadaşlar. K P S S puanlarına göre değerlendirme yapılacak. Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki şartları taşımak gerekiyor. Ayrıntılar açıklandığında, başvurular ne zaman ve hangi şartlarda yapıldığı açıklandığında onları yine size kanalımızdan paylaşacağız. Haberlerin linklerini açıklamalara koyuyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.